Yine ortam gürültülü sanki Mortal Kombat Arka fonda 808 bu gece biter bence karakolda Ceplerim boş para eriyordu karamel gibi Keş ya da kafamdan feragat edip Dönüp de kendime karar ver dedim Bunları yaparken nara vermedim ha. Manita bol et tarifi bu bir mali bir bul İçi sönük dışı bir cool. atalım hadi bir tur Sonunu düşünmeden hep iyi hissettirip peşin veren ve with money, make more money.